Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Evet, bugün hikaye görevleri geldi biliyorsunuz ki şu anda Chapter 6'dayız. Bu döngüdeyiz. En son maskeli Mera'ya bakmıştık. Emir biz orada maskeler falan buldu arkadaşlar. Bir üretim yapılıyor orada. Biliyorsunuz ki şu anda maskeler meşhur. Maske taktığımız zaman işte ışınlanma atıyoruz, ateş püskürtüyoruz, rünler vesaire var. Şimdi bakalım bugün Fortnite hikayesinde neler olacak? O güzel beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Atarsanız sevinirim. Şimdi atlayan olacaktır tabii. Herkes görev atlıyor bir şey olmaz.
Silahsız gitmeyin.
Bu arada oraya evet silahsız gitmeyelim.
Boss'tu. Aynen.
Ya boss'u keserlerse ne yapacağız?
Oo, 4 kişi atladı.
Boss'u kesip NPC ile konuşuyoruz da çok saçma burada boss olmak.
Vursana şuna, vursana sen. Vur, ben ineyim aşağı. Oğlum ne oldu bugün buraya?
Abi aldım silah.
Görev var ya. Kanka sen adam vur, adam vurun.
Kaçıyor lan adam. Adam bir tatlı.
Şurada şurada şunları vur. Nasıl konuşacağız bu?
Öldü bu.
Helal. Kanka yapıştır, benim hiçbir şeyim yok. Tamam.
Bu da öldü. Aa, bunu silah bulmuş.
Helal.
Tam bu da öldü.
Geldim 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 geldim.
Full dead.
Aferin lan size. Onlar da görev atladı buraya.
3 kişi silah vuramadığı için öldürdüm.
Gel gel, şu boss'u öldürmemiz lazım arkadaşlar.
14 mermim var ki benim.
Benim 40. Dur vururum belki ben.
Benim 4.
4 mü? Kazmayla girin.
SMG de vardı.
Ölüyorum.
SMG ile vurayım. Yusuf al şunları.
Bir dursun, headshot açacağım.
Emir yok mu mermi?
Yok 0. 0.
Alacağım alacağım ben alacağım. 18 mermi alırız ya.
Pompalı sıkacağım bitecek.
Bekleyin atsın. Sabit durmasını bekliyorum. Bitti. Öldüm. Hadi oğlum. Hadi. <laughs> Metin kesiyoruz. Geldim. Ne varmış şimdi bunda? Selamünaleyküm reis. Kendro'ya kadar büyüyü sor. Tamam. Yeşim ortadan kayboldu. Ve Daigo bu hakkında konuşmayı reddediyor. Bunun sebebini yaşanan... Bunu konuşmuştuk. Tamam, okey. Diyaloğu inceledik.
Portala bak diyor. Oha bu ne?
Nerede? Aa dur.
Oha!
Ne bu? Bir dakika dur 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 dur. What? Parça parça. Seslendirme yapmamışlar bu arada. Şeydeki gibi değil mi bu? Zeus'taki su gibi.
Evet bu arada maskeli
Alın şunu.
Maskeli Mera'ya gidiyoruz gelin.
Mera'ya gitti abi.
Bir dakika kankam. Aha aha ölüyor.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Mermim yok.
Mermi yok ki ya. Bu arada maskeli Mera'ya gideceğiz gelin.
Yırtık attım, gelin. Yırtık attım. Maskeli Mera'ya devam et. Hocam maskeyle ilgili konuşacaklar. Güzel hikayeyi yazmışlar. Bu arada çok fazla...
O bizim geçen video bulduğumuz yer.
Evet bulduğumuz yere gidiyoruz. Seslendirme yapmamışlar arkadaşlar. Şuraya atlayalım mı? Loot var bak.
Araba arıyorum ben şu an.
Loot'umuz yok reis.
Ben buldum araba.
Tamam. Şimdi OG Ranked'da geldik mi coşuyoruz gençler ama bu hikayeyi kesinlikle kaçırmayalım. Çünkü Fortnite. Ölüyorum. Aa ben de. Bot lan. Tamam tamam boting bunlar. Normal maçız ya. Dikkat et dikkat et. Öldü tamam. Bunlar fixed abi gel.
Burada şey var, pompalı var çocuklar. İsteyen alsın. Araba bulabildik mi?
Neyse AR mermisi buldum. AR ile oynarım.
Ben motor buldum.
Bulduk.
Motor buldum.
Tamam.
Bunlardan bir sürü loot çıkacak zaten. Ben vuracağım şimdi bunları. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Portal harekete geçti ve
Yusuf sen sür.
AR mermisi at.
gizli atölyeye git. Bak maskeyle ilgili şimdi bir şeyler anlatacak.
Tamam.
Meta maske metası ya. En azından hikaye yazmışlar abi. Ölüyorum gene. Geldim size. Binecek var mı motora? Bana dalıyorlar arkadaşlar.
Ay, Zikası var.
Geldim yanına.
Sneakers var mı size?
Yürü. Ya adamları boş ver.
Nerede adam?
Sen direkt hocam maskeli meraya sür. Hiç adamlarla uğraşmayayım. Ölmek istemiyorum ya. Sonra çikir atacağız bir daha boş yere. Yapıştır. Go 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 go. Hadi gidelim bakalım. Şimdi atölyeyi inceleyeceğiz. Portallar bizim için çok önemli ve şu anki döngüde arkadaşlar hatırlayın. Alacakaranlık ağaçların orada bir mekanda hani kılıçların düştüğü, bayrakların, sancakların olduğu yerde 3 tane biz bir pembe parıltı gördük. Bir görevdi bu. Uzaylılarla ilgili bir bağlantı kurdu. Yani her şey olabilir. Bakacağız ve farkındaysanız renk gene bizim mor rengimiz, küp renginde. Bakın 3 tane bölge geldi arkadaşlar. Buranın ismi ne? Maskeli Mera. Bakın bu Mera'da şu anda maskeyle ilgili bir şeyler yapıyor. Ve bunu kim yapıyor şimdi onu öğreneceğiz arkadaşlar. İn aşağı abi direkt. Hiç adamlara musallat olmayın. Koş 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 koş.
Abi benim aklımda şöyle bir şey var.
Söyle kardeşim.
Şimdi bu maskelerde güç var ya hani.
Evet evet.
Bu Drift'le aynı sezonda gelmişti küp hatırlarsan. O da mordu, DRİFT de mor bak.
Aa!
Tilki klanı.
Drift'te de maske var.
Tilki klanı evet.
Oğlum Drift'te de maske var.
Bunlar tilki klanına düşman zaten.
Bir dakika, çok iyi yere parmak bastım. Bir gelsene sen var ya canını yerim ha. Dur bakayım. Adam 8 yıl sustu.
Aynı sezon gelmişti o da.
Şey yaptı. Ama seslendirme yapmamaları çok sıkıntı. Ben ilk maskelere bakacağım. Ne diyor? Bu maskeler üzerinde kara büyü izleri var. Endişe verici bir durum. Daigo büyülü maskelerden birini Yeşim'e verdi. Peki bunu neden yaptı?
Aa büyücüleri kullanıyormuş lan yazık.
Bu makine güçlü bir kara büyü enerjisi taşıyor. Aa bizim Daigo büyülü maskeler üretmek için büyücükleriyle ne yapıyor? Şerefsiz. Bunları kobay diye kullanıyor. Ne yapacağız şimdi? Dur. Oni maskesini al diyor. Oni maskesi veya hiçlik maskesi topla diyor arkadaşlar.
Lan bu işte.
Ha pardon. Burada varmış, özür dilerim, görmedim. Topladım. Vereyim ben de sana. Zülfü yerden alınca oluyor mu?
Aldım ben de aldım.
Bir tanesi bana versenize.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Oldu.
Eyvallah. Tamamdır.
Maskeyi kullan diyor.
Kanka.
Kullanalım.
Versenize ben de kullanayım.
Al abi.
Sen seçimini yaptın dedi sol yukarıda.
Evet, seçimini yaptın dedi. Kendo'ya dön. Bitti herhalde. Yavaş yavaş işte bize uzun ya sezon. Hikayeyi yedirmeye çalışıyorlar ve bu arada Yusuf'un dediği çok doğru. Bir dakika, bir detay gördüm hocam.
Hadi kendine gidelim.
Bir gelir misin?
Hocam, Drift'in maskesine benzemiyor mu lan bu?
Drift'in maskesi.
Bu tilki klanıydı direkt.
Hayırlı uğurlu olsun. Tilki klan abi. Abi yürü yürü. Biz de hak klanıyız anasını, devam. Hadi gidiyoruz.
Araba buradaydı gene.
Tamam tamam, arabaya gidelim. Hemen adama geri dönelim, oradan Rift'e müfte gideriz. Arkadaşlar maskeyi direkt hikayeye uyarlamışlar. Güzel olmuş. Yani böyle en azından bir Battle Pass'e uygun, meta'ya uygun bir şeyler yapmaları güzel bak. Benim hoşuma gitti. Ben onu da yiyorum ya. Spora bineceğim ben. Yürü. Go go direkt. Hiç adamlarla uğraşmayın, gidelim. Belki yeni bir görev daha verir. Farkındaysanız 3 boyutlu bir şekilde Maskeli Mera'nın yeri değişti. Ve ismine de uygun Maskeli Mera. Orada şu an bir üretim yapılıyor ve bunlar için büyücükleri kullanıyorlar. Bak fark ettiniz mi? Adam var.
Biliyor musun?
Ezik bunlar, ezik. Siz devam edin. Bunlar bot. Çok değil gibi. Boting. Devam. Geliyorum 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 geliyorum. Burada bir ateş ettim, her yerden adam çıkıyor önüne. Arkadaşlar teori için ne diyorsunuz? Ben merakla bekliyorum. Bakın Drift'e bağlaması çok güzel. Yusuf'un dediği şey bayağı mantıklı bu arada. Yani bakalım ne olacak göreceğiz. Şimdi her hafta bir görev veriyor fark ettiyseniz, böyle olmalı bence. Her salı bir görev gelmeli. Az olsun, kısa olsun, öz olsun ama uzun soluklu, yani devamlı olsun. Anlatabiliyor muyum? Devamlı yapabilirler bunu. Geldim. Ne diyor? Dediği bir şey var mı?
Ben daha konuşmadım da portalın içine bakıyordum ya.
Dur bakayım, portal çok besting bu arada. Ne diyorsun Kendo? Yeşim'i sor. Yeşim'in pervarsızlığı ve Daigo'nun kibri yüzünden Yeşim ruhlar aleminde mahsur kalmış olabilir. Şöyle bir detay var. Yalnızca iblisler ruhlar alemine geçiş yapabilir. Peki öyleyse bu nasıl oldu? Bu büyüyü daha iyi anlamamız gerekiyor. İblisler hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Tamam. Ne istiyor? Bitti mi görevler?
Gitti.
4 hafta sonra.
Gitti.
Oha!
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir ay.
<laughs> Uy şuraya bak.
O zaman seslendirme gelir ya, güncelleme.
Şimdi şu dediği Yeşim bu mu?
Evet. Battle Pass'te bir tane kız var ya o.
Bu diyor. Bu arada Yeşim Daigo hangisi?
Daigo bizim maskeli var ya, maskeli Mera'da.
Maskeli adam. Tamam, maskeli Mera'daki. Olay şu. Diyor ki ruhlar alemine geçiş yaptı. Bir tek oraya iblisler geçer yapar. WoW'da da böyle bir sezon vardı. Shadowlands.
Daigo bunun abisiymiş.
Nasıl oraya gitti diyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu kötü karakter olmasın sonradan lan. Neyse yürüyün hadi.
Bu kötü ya kesin.
Hadi gidelim.
La bunların sülalesi aynı.
Adam
Umut geldi, Jonesy geldi, gitti geldi.
Bunlar sülalece Şabanoğlu Şaban. Soldakileri alalım. Devam abi, win'e gidelim arkadaşlar.
Benzin bitti.
Hikaye böyle kısa yapıyorlar. Seslendirme yapsalardı çok iyi olurdu bu arada ama yakında yaparlar diye düşünüyorum. Hani bunları kısa öz tutuyorlar. Adamlar var arkadaşlar ileride. Ne silahları var?
Adamlar var, devam. 10 foot gidelim direkt. İleridekileri vurabiliriz.
Ha, fight var.
Şimdi şuradan basalım. Go. Gel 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 gel. İleride adam olabilir.
Emir M4 mermi satsana.
Abi bunlar bayağı ileride, basalım. Geliyor boss. Evet arkadaşlar, boss'u da alalım. Hikayeler böyle. Ben seslendirme beklerim bu arada ama güzel atmışlar adımı. Adımlar güzel olmuş. Benim hoşuma gitti doğrusu. Şuradan yukarı atlayalım. Hop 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 hop. Bu arada OG Ranked geldiği an arkadaşlar full time OG Ranked atacağım, bilginiz olsun. Gel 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 gel, yapıştır ekipler gelmeden. Şunu baga sokalım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Portaldan şeyi gözüküyor, yeşim gözüküyor. Bayağı iyi bu arada. İblis alemine gitmiş. Yani biz şimdi ileri vadede arkadaşlar mini eventler göreceğiz. Bakın mini eventler portalla ilgili olacak bu arada net. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır.
Ben gelemedim bir türlü ya.
Ne ölmez botmuş ya.
Ölmüyor ya, vallahi ölmüyor. Katanasını alacağım bunun.
Yusuf bana bak nasıl geliyor.
Emir göremiyorum.
Aa!
Ne oluyor lan? Tövbe bismillah.
Emir katan şeye de büyük ihtimal.
Attım bu attı şeyi ya. Baksana Fatih abi attı şey. Nasıl geldim? Şununla geldim.
Aynen.
Onu attı da o yüzden korktum.
Güzel bak, şu hikayeyi şu tarz yapması beni biraz Chapter 6'ya bağladı. Bu arada farkındaysanız ben 3-4 gün içerisinde bu ranklar oturur demiştim. Şu an biraz böyle hafif hafif oturuyor. Yani mesela normal Battle Royale'e şu an mesela girin. Kolay ekipler geliyor artık. Çünkü ilk gün bütün ranklı adamlar, e-sporcular bile aynı gün giriyor. O yüzden rahat oynayamıyorsun. Herkes third party çıkıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Hadi son takıma alalım.
Aa gelsenize lan, yan görev buldum.
Nasıl? İsmi ne diye geçiyor, yapmışımdır belki.
Maskeyi inceledim. Maskeyi inceledi ki bu asla burada olmamalıydı.
Nasıl yani? Nasıl lan?
Oni maskesi var burada. Gizli. Gel bak.
Nasıl gizli ya? Geldim.
Gel abi.
Oha dur lan dur, easter egg bulduk.
İnan var mı sende burada?
Var.
Bak.
Tehlike görünüyor. Bu bir geçmez onarılmamalı. Maske metası abi. Tehlikeli görünüyor diyor ama biz maskeyi görmüyoruz.
Ya işte ya.
Lan sen ne adamsın ama ben bu büyüyü bozardım.
Nasıl görmüyoruz lan? Ben görüyorum. Siz görmüyor musunuz bunu?
Ben görmüyorum. Bize gözükmedi.
Ben görüyorum.
Ha, Daigo da burada. Aa bu ne lan? Ha, maske uzmanlığı gerekir diyor. Dur yeşim konusunu Daigo ile konuşalım dur.
Abi.
Demek işlerime karışıp abimin kafasını karıştıran sendin. Vallahi ben değildim. Yeşime asla zarar vermem. O benim bu dünyada tek gerçek güvendiğim insan.
Doğrusunu söylemek gerekirse Yeşim iblisler tarafından lanetlendi. Ben de onu korumak için bir maske yaptım. Evet, maske işleri daha da kötüleştirdi ve bundan pişmanlık duyuyorum.
Aa.
Yine de onu güvende tutacağımı umuyorum. Oha, hikayeye bak, çok iyi.
Bu arada bu nasıl oldu?
Vay şeref.
Aa! Niye, niye kızdı lan bize? Bu arada görevler daha gelmeden nasıl yapabildik bunları?
Yusuf vurdu. Bu yan ya, bu şey ya, konuşma herhalde, bilmiyorum.
Bu yan ya, o gizli yan işte. Boş.
Gizli yanlar bunlar. Dur bakayım. Bu şeyin normal görevleri herhalde. Oğlum fark ettin mi?
Yok bu arada görevler.
Oğlum bu arada bir şey değil mi?
Şimdi baktım.
Biz bug'la yaptık bu görevi.
Bu bug ha.
Ne diyorsun? Bak diyor ki Yeşim iblisler tarafından lanetlendi. Öbür tarafa gitti. Ben de onu kurtarmak için bir maske yaptım ama işler planladığı gibi gitmemiş. Anladın mı? Başımıza bela oldu diyor. Allah Allah. Neyse son takım vuralım. Birinci olalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzu bitirelim. Adam var, adam var. Buldum ben. Gelin.
Ben burada fightlıyorum. Solo bu.
Bunlar şey ya, bizi başı şey bir lobiye attı. Vurdum, burası bitti. Tamam, son takım vurun kanka. Oğlum o gizli yeri iyi ki buldum lan Emir.
Bende.
Bu da bitti.
Vallahi.
İki kişi kaldı arkadaşlar.
Ölüyorum ölüyorum.
Vur vur vur.
Öldü bu.
Helal.
Önümde vuruyorum onu da.
Vur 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 vur. Yapıştır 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 yapıştır. Oy, hareketi kes.
Öldü.
Hop, bam. Arkadaşlar vallahi Yeşim ve
Helal olsun Emir.
Eyvallah kral.
Daigo olayını çok güzel yapmışlar.
Antrenman sayesinde.
Yani tebrik ediyorum. Cidden güzel. Bakalım ileriki günlerde Fortnite bu anlamda neler yapacak. Bu arada yani Epic Games'in kadroyu genişletmişler abi. Lego'ya çok güzel bir mod geliyor. GTA 5 anlaşması dendi buna. Arka plan çünkü GTA 5. Şey, GTA 6, özür diliyorum. GTA 6'nın arka planını görüyoruz. O Lego'yu oynayacağız. Soygun yapabiliyorsunuz. Ev satın alabiliyorsunuz. Bu arada oynayacağım ben onu. Hem XP falan da kazanırız. Bakalım hikayeler ne denli ilerleyecek arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.